Evet, Karaca Mağarası'nın dağı. Of. Hadi gelin. Karaca Mağarası'na doğru gidiyoruz. Daha önce de gelmiştik üç dört sene önce ama şimdi tekrar geldik.
Benim başım ağrıyor.
Hediyelik eşya satan yerler var.
Evet, kolyelere isim yazdırmakta da hanımlar. Burcunuza göre doğal taş kolyeler, başarı taşı, öz taşı. Rüya görmeye bahane olan taş.
Gel oğlum.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hoş bulduk.
Gel oğlum gel.
Karaca Mağarası'nın girişine doğru geldik.
Gel gel.
Mağaraya mı giriyorsun oğlum? Ora değil, oraya girersen var ya yuvarlanırsın aşağıya gum diye.
Burası ne?
Orası da mağara ama ne mağarası bilmiyorum. Hadi gel. Biz Karaca Mağarası'na gireceğiz, gel.
Siz ikiniz hız geçeceksiniz Başak'la.
Evet, Karaca Mağarası'nın içine girdik arkadaşlar.
Manzaraya bak. Manzara. Ay, ay, çok güzel.
Elini ver oğlum.
Çok güzel bir yer. Ay. Mağara.
Gel oğlum.
Mağara.
Evet.
Gel.
Buz gibi.
Mağaranın içi buz gibi, buz.
ويقدر عمر التكوينات بداخله خمسة عشر مليون سنة.
ويبلغ عمر حجر أساس الكهف حوالي مئة وخمسين مليون سنة.
Gerçekten doğa harikası bir yer ya.
درجة حرارة الهواء بالداخل خمسة عشر درجة على مدار العام، ولهذا السبب يكون الجو دافئا في الداخل في الشتاء وباردا في الصيف.
Burayı zamanında bir çoban bulmuş tesadüf olarak. Koyunları kaçmış. Dağa tesadüf bulmuş burayı bir çoban.
الهواء الموجود في الكهف مفيد لمرضى الربو. نتمنى لكم وقتا طيبا.
Şuna bakar mısınız ya?
İlk defa geldim.
Sen daha önce gelmiştin oğlum. Ama küçüktün.
الرجاء عدم لمس التشكيلات والتقاط الصور بدون فرش.
Ne var orada?
Please do not touch the formations and take photos without permission.
Yarasam var.
Karaca Mağarası'na hoş geldiniz. bin dokuz yüz seksen üç yılında köylüler tarafından bulunan mağara, köy sakini jeoloji mühendisi Şükrü Güz'ün uzun yıllar yaptığı çalışmalar sonucu bin dokuz yüz doksan altı yılında ziyarete açılmıştır.
Evet evet. Oo, çok büyük, çok. Daha önce geldiğimizde de gezmiştik ama.
Gördüğünüz oluşumlar havadan damlayan
Hadi gelin.
İyi ki buraya geldim. İyi ki buraya geldim.
Ege.
E, E, L, L,
Ne oğlum?
L, E, E,
He oğlum, he. Sen mağaraya mı geldin?
L.
He, sonu orası. Sonu orası mı kardeş? He, tamam. Vallahi buralardan yolu geçen herkesin burayı görmesini tavsiye ederim.
Oo, daha çok uzun ya. Ne kadar büyük bir mağara. Git git bitmiyor. İnsan sağlığına da çok faydalıymış öyle. Öyle diyorlar. Buranın havası.
Bilet almayan arkadaşlar girişten lütfen biletlerinizi alın.
Evet, bitti. Bitti. Wow. Şu yerin güzelliğine bak. Ege. Ege. Sen Karaca mağarasına mı gittin? He oğlum. Tamam. Oo, şuranın güzelliğine bak.
Ay! Onu bitti, olamaz, kapatmışlar.
Bak gel Osman, Osman gel. Buradan çıkıyorsa bu çok yanlış bak. Birazdan dışarı çıkmak tehlikeli, yasak olmuş. Anladın mı?